Olsun. Bekleyin. Arkadaşlar aynı şeye getirdim. Kopyaladım, bir şeyler yaptım. Aynı şeye getirebildim inşallah. Şekerim var. Yesem mi? Bakayım bir. Rengini görmeniz lazım. <laughs> Saat on bir buçuk. Yatacağım artık arkadaşlar.
Şuna bak, ben de yarısını yedim baba.
Ahmet halen dondurmasını yiyor. Arkadaşlar Ahmet böyle dondurma işlerinde bir saate bitiremiyor.
Evet.
Hmm. Çok güzelmiş.
Birazcık da beni göster, hep sen kendini gösterdin ya.
Yani. Tamam.
Ben herkese merhabalar arkadaşlar diyorum çünkü bu hep yani kendini gösterdi.
Hı. Çok güzel.
Ne?
Ahmet harika. Ucunu azıcık vereyim mi? Bak tadına bir. Şeker.
Benim de şekerim oldu.
Gün ne, ne kadar çabuk geçti arkadaşlar. Ben uyuyacağım artık. Arkadaşlar part dört olmuş olabilir. Şu anda part dörtte olabiliriz.
Hı.
Kendiliğinden geçiyor partları da ondan diyorum. Ayarlanıyor. Ama biz ayarlamadık süresini kendiliğinden.
Uy, hayır yaptım mı?
Ahmet boş boş dondurma yiyorsun. Sen de onu gösteriyorsun. Bana oradan seslenenler var. Sen de boş boş şekerini yiyordun diye. <laughs>
Ne?
Hala şöyle arkadaşlar. Şu paketini bir çekelim. Böyle yiyor.
Bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Ee, şey. Ee, şuradan arka, şuradan arkadaşlarıma bir şey diyecektim.
Ellerini çek bakayım ağzına.
Ee, siz dün bekliyordunuz ama videoyu. Ee, özür dilerim diyorum. Ee, tamam, bir şey demiyorum.
Bugün çekiyoruz.
He, bir şey demiyorum. Aa!
Aa! Nam nam nam.
Öyle bak. Alkışlıyorum anne. Kan çıktı altında. Şuna bak.
No. Ya, ya. Arkadaşlar çok güzelmiş.
Hı.
Onun hepsini bana verse, sana benim full dondurmam verse. Minnacık kalmış zaten.
Full.
Bütün hepsi senin olacak. İyi de yiyorsun sen.
Hem dur şöyle.
İyi tamam, vazgeçtim. Kabul etmeyeceğim ben. Şaka yaptım sana alo. Bu da çok saf kanıyor. Evet arkadaşlar.
Bir de benimkine baksınlar. Bak ben ne yaptım. Dondurmayı ne hale getirdim.
Üstündeki çikolatayı yemiş, ben de öyle yapıyordum. <laughs> Çok soğuk arkadaşlar. Ama uh, donuyorum. Açayım. Kapağı şeyi burada. Arkadaşlar kaşığı. Kaşığı alabilir miyim? İzin. İzninle alabilir miyim kaşığı?
Makasla kesti.
Şöyle minik bir dokunuş yapıp size vermek istiyorum. Buyurun. <laughs>
Ben bunu nereye atacağım çöp? Ya.
Al çocuğum ağzına. Al. Yasını götür. Ver. Tadı güzel miymiş?
Miş. Tadı güzelmiş miş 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 miş. Şu sende dursunlar.
Al aşkım.
Ee, ah, ben bunu da yiyeceğim. Kırdım ya.
Hadi bir yardım.
De. Sen iki kere ısırdın. Ben de.
Ben yiyeyim geleyim, bayağı var çünkü. Arkadaşlar gecenin bu saatinde bu arada kapamadan diyorum. Saat on iki şu anda arkadaşlar. Bundan sonra gerçekten uyuyacağız. Ahmet sen buraları toplamaya başla istersen, uyuyalım artık.
Tamam, çöplerimi çöplerimi buraya atacağım, bütün çöplerimi.
Bizim kuş hala ötüşüyor, duyuyor musunuz?
Bunları yiyeyim ben de.
Ah.
Kapatayım ben. Bunun hepsini bir kez de yemek çok zor. on iki on geçiyor. Işıklandırmayı nasıl kopyaladım şu anda siz asla bizi göremezdiniz. Var ya o kadar karanlık oldu ki.
Saat kaç?
on iki on geçiyor. Saat o tarafta da. Bunu yiyemeyeceğim ben galiba. Ahmet'e beşinci kaşığımı verdim. O bana iki ısırık verdi. İkinci ısırımda oha ne kadar büyük aldın dedi bana.
Çünkü çok yukarıda.
Beşinci kaşığımı yiyor ya. Bu arada minnacık ısırdım.
Ya he.
Keşke kameranın önünde yapsaydım onu.
Ya he he.
Ya git. Buyurun. Tut.
Sabrigado. Ben oma babası.
Bana part dörtte izleyebiliyorum.
Bu artık beş orada herhalde değil mi?
Yok, part dörtteyiz. Kendiliğinden şey oldu yine galiba. Yine merhaba diyeyim bari.
Evet.
Biraz geç kaldım ama. Part dörtte izleyebiliyorum. Ben yiyorum da bitmiyor bu ya.
Ya ben şekerim ya. Ya da ben birazcık uyuyacağım Ayşe.
Ahmet, Ahmet şuralara bir bakar mısın? Üstüne oturuyorsun ama. Çok günah. Benim üstüme yapma.
Ben uyuyorum bile.
Arkadaşlar saat on iki buçuk, Ahmet yatıyor.
Bir yandan da esniyorum.
Esna çocuğum. Rüya mı görüyor bu çocuk, ben anlamıyorum ki. Herhalde.
Sabah oldu, güneş açtı.
<laughs> Ne sabah olması oğlum, daha beş dakika olmadı. Saat
On buçuk.
ne on buçuğu ya.
Yirmi buçuk, yirmi buçuk.
Yirmi buçuk.
He.
Hayır yirmi buçuk değil. Yirmi buçuk saat kaç oluyor ki?
İki bin buçuk.
Saat şu anda Ahmet gece on ikiyi kırk beş geçiyor.
On buçuk. Hayır.
Aç ağzını.
Hayır.
Olsun.
Ye. Bir tane daha veriyorum.
Ne? Ne?
Hı.
Yarım aldım bir kısmında da.
Ahmet elma aldı, uyandı yine. Az önce de gördünüz, yedi benim yemeğimden. Görüyorsun, bunu yedi. Böyle artık bitsin diye arkadaşlar ne kadar büyük alıyorum.
Şeker yiyeceğim ben.
Gece bir şu anda.
Evet, çok öğlen oldu. Çok çok öğlen.
Akşam arkadaşlar. Akşam bir.
Öğlen öğren.
Akşam bir. Öyle olması imkansız zaten. Çünkü on bir, iki daha.
Tamam akşam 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 iyi akşam.
Kamerayı şu anda hareket ettirebilsem göstereceğim de.
Aa evet biz.
İşte. Saate iyi bakmayın. Heh, heh, konuşuyor. Ahmet'i hiç göstermiyoruz, onu gösterelim.
Ben de bedava şeker yedim. Biraz da şu cipsimden kaldı. Cipsimi de yarın mı? Yarın onda satayım mı? Dört gün sonra mı? Evet.
Bence yarın ya sabah. Acıkırsın, sabah kahvaltısı ister canım.
Yani.
Ya da sahurda ye.
O.
Mantıklı. <laughs> Ama sahurda üç tane cipsle kalamaz ki. Benim iki tane cips. Bugün oruç, yarın oruç tutamayacağız. Bugün oruç değiliz zaten.
Evet. Evet. Yemek yedik zaten. Gördünüz siz de. Benim ağzımda şu anda şeker var. Ah! Şimdi ne söylesem ne söylesem ne söylesem ne söylesem ne söylesem ne söylesem Galatasaray şarkısını söyleyeyim. Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk.
Arkadaşlar.
Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray.
Arkadaşlar ben banyo hakkımı kullanıyorum. Ellerimi yıkamam lazım. Banyo hakkımı kullanıyorum. Ellerimi yıkayacağım.
Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Ne Beşik, ne Fener, ne Trabzon. Buyursun, buyur sensin şampiyon. Ne Beşik, ne Fener, ne Trabzon. Buyur sensin şampiyon. Gerçekleri tarih yazar.
Geldim, ellerimi yıkadım.
Tarihi de Galatasaray.
<laughs> Evet arkadaşlar, birazdan part beşe geçeceğiz sizlerle.
Evet.
Part beşte uyuyacağız.
Ah, bir şeyler yapacağım.
Arkadaşlar, Ahmet'e kışkırtma yapacağım part beşte. Dararara. Part beş mi oluyor, part altı mı oluyor? Galiba part beş oluyor. Part altı gelirse part altıda da kışkırtma yapacağım. Buradan çıkacaksam ya öğlen iki olmadan, yarın öğlen iki olmadan çıkacak bu. Şöyle uyuyor.
Arkadaşlar, inşallah Ayşe'yi buradan çıkartabilirim.
Bir şey mi dedin?
Yo.
Kamera açık mı? Ha, açık. Niye açtın?
Bir şey demedim.
Arkadaşlar part beşe mi dörde mi gidiyoruz?
Beş.
Arkadaşlar beşe gidiyoruz. Aa, beşe gidiyoruz. beşe gidiyoruz galiba. beş veya dört arkadaşlar, sonraki.
Beşe gidiyoruz.
Sizleri çok seviyorum. Bye bye bye. Şeye geçiyoruz. Like atın, abone olun. Part beş veya dörde.